Çorum Şeker Fabrikası'nda mevsimlik işçi olarak çalışan işçiler, Genel Müdürlüğün yeni kadrolu yirmi yedi eleman alımına ilişkin ilanının ardından kazan kaldırdı.
Fabrikalarında olduğu gibi şeker fabrikalarının özellikle Çorum Şeker Fabrikası'nın kurulduğu tarihten itibaren, yani bin dokuz yüz doksan bir yılında üretime geçtiği andan itibaren kadro alamayıp hala mevsimlik geçici işçi olarak çalışan arkadaşlarımız var fabrikalarımızda.
Çorum Şeker Fabrikası'nda mevsimlik işçi olarak çalışan yüz on işçi, Genel Müdürlüğün Türkiye genelinde dört yüz seksen iki olmak üzere Çorum'da yirmi yedi yeni kadrolu eleman alacağını duyurmasının ardından kazan kaldırdı.
Şimdi bu arkadaşlarımızdan Çorum Şeker Fabrikası'nda yüz on tane kadro bekleyen ama yaklaşık en azı on sekiz yıl, yirmi yıl, yirmi yedi yıla kadar çalışan, çalıştıkları kısımlarda e, o birimlerin, o istasyonların ustalık görevini yerine getirebilecek kalifiye
Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Şeker İş Sendikası Çorum Şube Başkanı Sefer Kahraman, yüz on işçi kadro beklerken dışarıdan yirmi yedi işçinin kadrolu olarak alınmasını istemediklerini, bundan vazgeçilmesini, aksi takdirde büyük çaplı eylemlere imza atacaklarını söyledi.
kamu şeker fabrikalarında olduğu gibi şeker fabrikalarının, özellikle Çorum Şeker Fabrikası'nın kurulduğu tarihten itibaren, yani bin dokuz yüz doksan bir yılında üretime geçtiği andan itibaren kadro alamayıp hala mevsimlik geçici işçi olarak çalışan arkadaşlarımız var fabrikalarımızda. Şimdi bu arkadaşlarımızdan Çorum Şeker Fabrikası'nda yüz on tane kadro bekleyen ama yaklaşık en azı on sekiz yıl, yirmi yıl, yirmi yedi yıla kadar çalışan, çalıştıkları kısımlarda e, o birimlerin, o istasyonların ustalık görevini yerine getirebilecek, kalifiye yetişmiş, üretime direkt katkısı olan hepsi bu arkadaşlarımızın üretimde söz sahibi olan arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımız kadro beklerken e, Türkiye Şeker Fabrikaları Genel Müdürlüğümüzce çarşamba günü gelen bir yazıyla Türkiye'deki yirmi beş şeker fabrikasına K P S S yoluyla e, dışarıdan direkt kadrolu dört yüz seksen iki işçi alınması, e, biz şeker fabrikalarında çalışan geçici arkadaşlarımızda ve e, Şeker Sendikası e, şube yönetimleri olarak bizlerde büyük bir infial meydana gelmiştir. Sebebi de bizler yıllardan beri buraya yıllarını verip aşını, ekmeğini, işini hepsini buraya e, bırakıp şeker fabrikasının bacasının tütmesi, oranın çarklarının dönmesi, bu şeker fabrikalarının ışığının sönmemesi için gayret eden arkadaşlarımız. Hasbelkader bugüne kadar e, beş bin altı yüz yirmi sayılı yasaya takılıp iki bin yedideki verilen kadrolarda e, beş yüz altı yüz günün e, altı ayın adından düşük e, çalıştıkları için, yani yüz seksen günden az çalıştıkları için kadro alamayan arkadaşlar. Yıllardan beri biz zaten bu arkadaşlarımızın kadro alması ve şeker sanayinde daha verimli altı ay yedi ay dışarılarda işsiz açsız gezmemeleri için mücadele ederken Genel Müdürlüğümüzün bir anda çıkıp böyle dışarıdan dört yüz seksen iki tane K P S S yoluyla direkt kadrolu işçi alması tüm şeker fabrikalarında ve Çorum Şeker Fabrikası'nda çalışanlar olarak bizlerde büyük bir tepki meydana gelmiştir. Bu tepkimizi dile getirmek, ilgililerle bu konuyu iletmek, başta iktidar partimizin değerli yöneticileri, il, İlçe ve milletvekillerimiz, bölge milletvekillerimiz ve e, sayın bakanlarımız olmak üzere bu konuyu bilgilendirmeye iki gündür e, çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili e, gerekli bilgileri iletiyoruz. Çalışma Bakanı da bu konuyla ilgili ilk yapılacak Bakanlar Kurulu toplantısında bu konunun gündeme geleceğini ve Bakanlar Kurulu'na taşıyacağını iletmiştir. Dün arkadaşlarımızla burada bu olayı duyduktan sonra toplanarak acilen İl Başkanı, İktidar Partimizin İl Başkanı Sayın Rumi Bey'i ziyaret ettik. Bu konuyu ona aktardık. Rumi Bey de bizim yanımızda da ilgili Genel Müdürlüğü arayarak bu konuyla ilgili endişelerini, sıkıntılarını, bizim haklı olduğumuz konuları dile getirmiştir. Bizim e, şeker fabrikalarında kadro bekleyen arkadaşlarımız durarken, bu işlerin uzmanı haline gelmiş arkadaşlarımız durarken dışarıdan bu arkadaşlarımızın yanına e, kadro olarak eleman alacak. Bu arkadaşlarımız o arkadaşlarımıza işi öğretecek. Bu arkadaşımız o arkadaşlarımızı yerle, e, e, usta haline getirecek. Bir yıl sonra da o arkadaşlarımız bu arkadaşlarımıza iş verecek ve onların e, adeta şeyini yapacak. Şimdi bu iş ahlakını bozuyor. İş çalışma barışını bozuyor. Çalışma sanayinde, şeker sanayindeki e, şeker bugüne kadar gelmiş e, zincirlemedeki unsurları ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla üretimin e, bundan sonra yapılacak kampanya dönemlerindeki yapılacak üretimin zaafa uğrayacağını, iş barışının bundan dolayı e, sağlıklı bir üretim elde edilemeyeceğini, bu arkadaşlarımızın mutlaka öncelikle kadro alması, bunun altını çiziyorum. Mevcut Türkiye genelinde üç bin beş yüz civarındaki geçici arkadaşlarımızın kadro verilmesi, Çorum Şeker Fabrikası'nda da yüz on arkadaşımıza, bu arkadaşlarımızın da böyle kadro aldıktan sonra şeker fabrikalarının gerçekten elemana ihtiyacı olan bin dokuz yüz doksan sekizden beri yeni eleman alınmamıştır. İhtiyacı da vardır yeni emekli olan yerine. Ondan sonra eleman alınmasını biz Şeker İş Sendikası şubeleri olarak ve çalışanlar olarak bunu istiyoruz. Öncelikle bu arkadaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesi. Bu arkadaşlarımız şu andaki burada belki arkadaşlarımızın hepsine haber vermedik. Ee, birkaç tane, biraz da var, üçte biri buradadır. Diğerleri çağırmadık acil olarak. Bu arkadaşlarımız şu anda on ikinci aydan bu tarafa çıkıştadır. İş bulamamaktadır. Yeni iş imkanı bulamamaktadır. Herhangi bir yere geçici olarak girdikleri var. Şekerde mevsimlik işçiyim dediği anda kimse bir aylığına, iki aylığına bir arkadaşımızı çalıştırmıyor, istihdam etmiyor. Bu arkadaşlarımız yedi ay, altı ay en az <clears throat> işsiz geziyor. Bu arkadaşlarımızın çocukları okuyor. Bu arkadaşlarımızın çocukları üniversitede. Bu arkadaşlarımızın dershane paraları, yani sosyal ihtiyaçları, normal geçim ihtiyaçlarının haricinde diğer ihtiyaçları eğitimle gören çocuklar bilene bugün dershaneden geri almak zorunda kalıyor. Öncelikle biz bu arkadaşlarımızın mutlaka kadro almasını bekliyoruz. Ee, ve siyasilerden, özellikle hükümetimizden bunu talep ediyoruz. Ondan sonra eleman alınmasını e, bekliyoruz. Aksi takdirde tamamen iş barışının bozulacağını, bundan sonra da pazartesinden itibaren yeni eylemlerimiz olacak. Özellikle Bu arkadaşlarımızın çocuklarıyla beraber, aileleriyle beraber e, Çorum'da İktidar Partimiz il başkanlığı olmak üzere Saat Kulesi'nin önünde toplu oturumlar, yürüyüşler, toplu e, şekilde hareket ederek e, sesimizi dile getirmeye çalışacağız. E, bundan sonra yapılacak önümüzdeki seçim var. Bu seçimlerle ilgili her yapılan toplantıda, salon toplantılarında, tanıtım toplantılarında, aday tanıtım toplantılarında bu salonlara topluca girerek bu e, siyasileri rahatsız edeceğimizi, demokratik hakkımızı kullanmaktan asla geri kalmayacağımızı, çekinmeyeceğimizi buradan kamuoyuna deklar etme, deklar etmek istiyoruz, e, duyurmak istiyoruz. Dolayısıyla bu mağduriyetin ülkemizde artık son bulmasını, zaten ülke genelinde yaklaşık on sekiz bin civarında geçici arkadaşımız var. Bunlardan üç bin beş yüz tanesi şeker işçisidir. Şeker işçilerinin bu sorunun mutlaka çözülmesi ve biz köyde e, çiftçilerimizin, pancar eken çiftçilerimizin e, alın terlerini, nasırlerinin karşılığı olarak toprakla haşır neşir olan çiftçilerimizin göz bebeği olarak büyüttüğü pancarların halkımıza daha sağlıklı, daha bereketli ve daha temiz olarak ve daha huzur içerisinde üretim yaparak e, halkımızla paylaşmak istiyoruz. Bugünkü konumuzun, toplantımızın nedeni tamamen bu arkadaşlarımızın mağduriyet haline düşmesi ve bu mağduriyetin bir an evvel giderilmesi. E, bunun için burada e, bugün kamuoyuyla e, sizlerle e, kamuoyuna sesimi duyurmak istedik. E, bu bağlamda değerli arkadaşlarıma da önümüzdeki günlerden itibaren gerekirse e, Çorum dışındaki etkinliklerimize artarak devam edecek. Ama biz umuyoruz ki e, mutlaka en geç pazartesine kadar bu e, yapılan hatanın, yanlışlığın geri dönmesi ve siyasilerin mutlaka buna kulak vereceğini, e, buna e, göz ardı edemeyeceğini temenni ediyoruz.